Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim on altı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün Tunus işiyle çok güzel ve gösterişli olan bir modelimizi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Modelimizi battaniyelerde, bebek örgülerinde, kırlent çanta yapımlarında ve birçok yerde kullanabilirsiniz. Evde olan renkleri değerlendirerek de yapabileceğiniz güzel bir modelimiz arkadaşlar. Yapımı da bir o kadar kolay. Bunlar için gerekli olan malzemelerimiz yünlerden kullandım. Ben evde olan yünlerden renk olarak model çıkarttığım için kullandım. Sizler hangi renkleri tercih ediyorsanız o renklerde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Tunus işi üç numara veyahut da üç buçuk olabilir. Sizin elinize ve kullandığınız ipin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. İpiniz biraz daha kalınsa üç buçuk numara, biraz daha ince olduğunda da üç veya iki buçuk numarada tercih edebilirsiniz. Yapım aşamalarına geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve beğeniyorsanız videolarımızdan paylaşarak destek olursanız memnun olurum. Abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Zil butonuna bastığınızda da gelecek olan videolarımızdan ilk önce sizler haberdar olacaksınızdır. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar buyurun başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Zincir çekerek başlayacağız arkadaşlar. Burada modelimiz on beş ve katlarıyla oluşan bir model. Ona göre hesaplayarak hangi uzunlukta ve büyüklükte yapacaksanız sayılarımızı ona göre ayarlayalım arkadaşlar. Burada otuz zincir çekerek başlayalım. iki, baştaki zincirimizden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Arkadaşlar yirmi dokuz tane zincirimizi çektik. Hemen yanındaki zincirimizin içinden ilmeklerimizi çıkartarak devam ediyoruz.
Baştaki ilmeklerimizi bir tane eksik yapıyoruz arkadaşlar. otuzsa yirmi dokuz olarak başlıyoruz. Bunu da belirtelim. Bunların her birinin içinden geçirerek yirmi dokuz tane olarak devam ediyoruz. Arkadaşlar yirmi dokuz tane ilmeklerimizi çıkarttık. İkili ikili toplayarak bakın. İkisini bir, ikisini bir şeklinde topluyoruz ilmeklerimizi. Başa kadar geliyoruz. Toplayalım ve başa kadar gelelim. Başa kadar geldik. Bakın arkadaşlar burada buradan da ilmek çıkartabilirsiniz. Bir üstten zincirden de ilmek bir tane çıkartıyoruz burada. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi. Arada çıkarttığımız ilmekle beraber yedi tane oluyor toplamda. iki, dört, altı, yedi. yedi tane yaptıktan sonra arkadaşlar buradaki üç tanesini bakın bir, iki, üç. üç tanesini birlikte topluyoruz. Burada bir yanındakini alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. üç tanesini topladıktan sonra beş tane ilmeğimizi çıkardık ve hemen arasındaki boşluk olan zincirine bakın zincirden bir tane ilmek çıkartıyoruz. Burada bir tane artırma yaptık. üç tane kesmiştik. beş tane arada ilmeklerimizi ördük. Arasından boşluktan zincirden bir tane çıkartıyoruz ve burada bir ilmeğimizi alıyoruz. Bir yanındakinden tekrar bakın aradan bir tane daha çıkartıyoruz. Burada da üç tane oldu ilmeklerimiz. bir, üç taneden sonra sayıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş.
Burada kesmiştik üçünü birlikte. Burada her iki tarafından birer tane artırdık. beş ilme, beş tane ördükten sonra tekrar beş tane ördük ve üçünü birlikte topluyoruz arkadaşlar. Bakın. bir, iki, üç. üç tanesini birlikte topladık. Üçünü bir kestik. Yanındakilerden bir, iki, üç, dört, beş. Bakın buradan aradan bir tane daha ilmek çıkartıyorum. altı ve baştaki ilmeğimizi örüyoruz. yedi. Her iki tarafta da yedi tane kalmış oluyor arkadaşlar. Burada tekrar ikişerli olarak bakın ikili ikili alarak başa kadar gelelim. Arkadaşlar başa kadar geldik ve burada iki tane ilmeğimiz var. Renk geçişi yapacağız. İki tane beyaz ilmeğimiz varken diğer renk ipimizi takıyoruz. Ve burada arasından veyahut da tepesindeki zincirden bir tane ilmeğimizi çıkartıyoruz. Bakın arkadaşlar. Yanındaki ilmeğimizi örüyoruz. Önden çıkartıyoruz. Tekrar üç oldu. dört, beş, altı, yedi. Bu baştaki çıkarmış olduğumuz ilmek sayılarımız yedi olacak arkadaşlar. Her seferinde baştakinin bir yanındakinden aradan artırmış oluyoruz. iki, dört, altı, yedi. Ortada üç tane kesmiş olduğumuz ilmekleri yine bir üst sırasında da aynı şekilde üç tane ilmeğimizi kesiyoruz. Yanındaki ilmeği alıyorum. bir, bir yanındakinden çıkartıyoruz. iki, üç, dört, beş. üç tane kestik. Arada iki, dört ve beş. beş tane örüyoruz. Burada her iki tarafından artırma yapmıştık. Tekrar bakın arkadaşlar. Yine buradan aradan ilmeğimizi çıkartalım. Ben zincirden çıkarttım. İsterseniz boşluktan da çıkartabilirsiniz. Ortadaki ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar bir yanındakinde ara boşluktan bir tane ilmek çıkartıyoruz. Burada da her iki taraftan boşluklardan birer ilmek alarak ortada da bu arada giren ilmeğimizi örüyoruz. üç tane de burada olmuş oluyor. üç tane eksiltiyoruz. üç tane de iki yandan artırarak burada ilmeğimiz oluyor. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ördük. Burada bir, iki, üç tane ilmeğimizi birlikte topluyoruz arkadaşlar. Yanındaki ilmeğimizi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir de burada arada boşluğa batarak alıyoruz. Sondaki ilmeğimizi de örerek burada da iki, dört, altı, yedi. Tekrar ikişerli olarak toplayarak geliyoruz ilmeklerimizi arkadaşlar. Başa kadar bu şekilde gelelim. Arkadaşlar burada renk geçişi olmadığı için başa kadar geldik. İlmeklerimizi ördük ve tekrar buradan aradan bir tane ilmeğimizi çıkartıyoruz. Yanındaki sırada olan ilmeklerimizden alarak yedi tane örüyoruz başta. iki, dört, altı, yedi. Bakın burada yerleri belirginleşiyor üste gittikçe sıralar. Üçünü birlikte topluyoruz. Yanındakini bir, iki, üç, dört, beş tane ördük. Bakın burada ortada giden yerler arkadaşlar, artırmaları her iki tarafından artırıyoruz burada. Bir tane bu tarafından artırıyoruz. Ortadaki ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar diğer tarafından artırıp bir, iki, üç, dört, beş. üç tanesini de birlikte topluyoruz. Bir yanındakinden alarak bir, iki, üç, dört, beş, aradan bir ilmek çıkartıyoruz ve baştaki ilmeğimizi alarak burada da üç tane kestik ve iki, dört, altı, yedi şeklinde başta ve sondaki ilmeklerimiz bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Tekrar ikili ikili toplayarak başa kadar geliyoruz. Yapımı çok kolay. İster tek renk ister çok renkler de kullanarak yapabileceğiniz bir model. Arkadaşlar yapılışı aynı şekilde devam ediyor. Ben bir sıra daha beyazdan da göstereyim sizlere. Bakın şekli belli olmaya başladı. Burada üç tane ilmeğimizi kesiyoruz. Burada bir tane ortadaki ilmeklerimizi örüyoruz. Her iki tarafından aradan birer tane artırdığımızda sayılarımızda değişme olmuyor arkadaşlar. Bakın. Bir sırada tekrar beyazdan devam edelim. Renk geçişlerinde başta iki tane varken diğer rengi alıyorum. Bu ara boşluktan beyaz zincirden ilmeğimi çıkartıyorum. iki, üç oldu. dört, beş, altı, yedi. Burada eğer ilmeğimizin her seferinde kenarından bir ilmek çıkartırsak ve burada üç tane artırmalara ve kesmelere dikkat ettiğimizde örneğimizde hiçbir yanlışlık olmaz arkadaşlar. Gayet de kolay giden bir model. bir, üç tanesini kestik bakın. yedi tane yaptıktan sonra üçünü kestik. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane yaptık. Her iki tarafından bakın ilmek çıkartıyorduk. Bir tane ilmeğimizi burada çıkarttık. Ortadaki ilmeğimizi örüyoruz ve diğer tarafından yine ilmeğimizi çıkartıyoruz. Ara boşluktan bir, iki, üç, dört, beş. Bakın arkadaşlar beş tane de burada oldu. Tekrar beşinci ilmeğimiz çıkmıştı, aldık. üç tane ortadaki ilmeğimizi birlikte topluyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Bu aradan da bir tane çıkartıyoruz. altı. Baştaki ilmeğimizi arkadaşlar, bunun ucu biraz diğer kullandığım kadar iyi değildi. Biraz onun için ilmeklerimizi çıkartırken arada takılma yapabiliyor. Bir de alışkanlık olduğu zaman aynı şişten kullanmak istiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde toplayarak ilmeklerimizi geliyoruz. Modelimiz çok kolay ve çok da güzel duran bir model. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Misinalı olan şişleri de çıkmış arkadaşlar bunların. Onlarla da büyük battaniyelerde örebilirsiniz. Bizleri Elemeklerim on altı Instagram ve Pinterest sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı, mutlu kalınız inşallah arkadaşlar.